Ashab-ı kiramdan Enes İbni Malik radıyallahu anh bir hatırasını naklediyor. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle oturduğumuz bir zamanda buyurdular ki, şimdi yanınıza birisi gelecek, o cennetlik bir adamdır. Oradakiler meraklanmışlar. Gelecek insan cennetlik birisi. Biraz sonra Ensardan, yani Medineli Müslümanlardan birisi yeni abdest almış, ellerinde de terlikleriyle içeri girmiş. Bakmışlar ki, ya bu bildiğimiz adam, ya yabancı biri değil. Böyle onlar çok büyük, işte bizim deyimlerimizle evliyadan bir zat girecek zannetmişler. Sıradan bir Müslüman girmiş. Tekrar ikinci gün benzer bir olay olmuş. Üçüncü günde benzer olay olmuş. Üst üste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik adam diye bir ifade kullanmış. Başka bir sahabi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma bu zatın peşine takılmış. Bu kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik adam diyor bunun için. Merak etmiş. E bunu nasıl çözecek? Camide zaten beraberler. Bu piyasada ne yaptığı belli. Böyle çok farklı bir Müslüman değil. Demiş ki herhalde Abdullah İbni Amr İbni As, herhalde bu adamın sabahlara kadar iyi ibadetleri var. Geceyi iyi geçiriyor bu adam. Çünkü sabahleyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, size cennetlik bir adam gelecek diyor. Yanına sokulmuş Abdullah İbni Amr İbni As, genç bir delikanlı. Efendi demiş, babamla tartıştım. Sonra da üç gün babamın evine gitmeyeyim diye karar ettim. Kalacak başka yerim de yok. Üç gün senin evinde misafir olsam olur mu demiş. O Peygamber aleyhisselamın cennetlik adam dediği kimseye. Olur yavrum gel demiş. Biz de kalalım demiş. Gitmiş, akşam olmuş, yatmışlar. Abdullah İbni Amr İbni As uyumuyor, uyur numarası yapıyor. Ne yaptığını adamın merak ediyor. Beklemiş, beklemiş. Birinci gece hiçbir şey yok. İkinci gece adam sabaha kadar uyumuş. Üçüncü gece de uyumuş. Sadece sağa sola dönerken uykusunda Subhanallah, elhamdülillah tesbihler getiriyor. Sabah namazı olunca da beraber camiye gitmişler. Namazı kılmışlar. Üçüncü gün Abdullah İbni Amr İbni As demiş ki, efendi demiş, sana ben dedim ki üç gün babamın evine gitmek istemiyorum. Sen de misafir kalayım mı diye. Doğrusu böyle bir olay yoktu.
Bunu bir tuzak yaptım ben senin evine gelebilmek için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin hakkında biraz sonra buraya cennetten bir adam gelecek demişti. Cennetlik bir adam gelecek demişti. Senin ben günlük hayatını biliyorum. Bir farkın yok bizden. Gece çok ibadetler yaptığını zannettim senin. Bu kadar cennetlik bir adam statüsüne gelmen için. Yahu hiçbir şey göremedim ben sende. Ne teheccüd kılıyorsun, ne de sen gece Kur'an okuyorsun. Yaptığın bir iş yok senin. E yavrum bu kadar demiş. Benim, benim yaptığım bu kadar. Ben ilave bir ibadet yapmıyorum demiş. E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin hakkında cennetten adam diyor. Vallahi ben bilmem demiş. Bana göre ben ilave bir şey yapmıyorum. Ama Rabbimin huzurunda önüne koyabileceğim iyi bir şeyim var demiş. Nedir o demiş. Sen kendini nerede iyi görüyorsun? Şu göğsümde hiçbir Müslümana karşı soğukluk yok demiş. Kimseye de haset etmedim demiş. Başka bir özelliğim yok benim.